Geçen günlerin hiçbir şey yok mu? Devam ediyor yıllar. Söylesek her birinin her dakikası sensiz geçen dakikası. Gözünü kapattığın olan sevgini anlatır. Baktın olmadı dakikalarca geçer dakikası. Her zaman böyle geçerdi dünya. Şimdi diyeceksin neden dünya böyle geçiyor diyeceksin. Gözünü kapattığında seni düşünen biri vardı bu dünyada. Baktın durdun, saatlerce durdun baktın ama fark etmedi. Gece yarısı olduğunda kapıdan çıkar ve tekneye biner, denize açılır, saatlerce gezer. Ama unutma, seni seven her gün saatlerce geçen dakikası bana olan sevgini anlatır. Bundan sonrası böyle geçiyor değil mi? Olsun. Her zaman dediğin gibi olmuyor bu dünya. Geçiyor her zaman gibi. Sana o kadar şeyler söylememe rağmen sen en güzelini sen benimle yaşadın. Güldün, ağladın, her şey yaptın benimle. Ama olsun dedim. Bundan sonra istediğin kadar oldun. Gece gündüz düşündün. Her anını seninle geçirdin. Unutma, her günün her dakikası bir gün değil, her zaman olan sevgisiyle geçirirdi. Beklersin saatlerce ve düşünürsün. Ne olacağını bilmeden dinler, konuşur gidersin. Unutma ki ben her zaman sana olan aşkımı ilettim. Öyle oldu, böyle de geçti gitti. Her zaman dediğim gibi senle ben olduğum sürece hiçbir şey olmaz. Sana olan sevgim bitmez. İki gözümün çiçeği, burnumun pırlantası. <laughs> Yani diyeceğim o ki yavrum, her zaman değildi bu dünya. Zamanı geldiğinde her anlattığımda sana olan her birini tek tek anlatmışımdır. Bunu da biliyorum. Ne zorluklarda olsam da olmasam da bir şekilde sana olan sevgimi anlatmışım.
Ve söyleyeceğim her birinin her dakikasını sana yazmışımdır. Sen de onu biliyorsundur. Gecenin yarısı oldu, yine sana yazmaktayım. Aldım kağıt kalemi, defteri, çizdim seni, yazdım seni. Ama en güzeli de yanımda olduğun sürece mutlu olduğumu da bilesin. Hiçbir zaman da kaybetmedim sana olan sevgimi. Bunu da sakın unutma.